Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran, Ferit'in Amileli Pelin'in yalanları ortaya çıkacak mı? Mükit ve Şehmuz Ali Sayaya Allah'ın kudu hepsi videomuzda İyi Evet, Seyran Ferit'ten hamile olduğunu söyledi. Pelin'in yalanları ortaya çıktı. Rüket ve Şehmuz Halis sahaya plan kurarak yalıya döndü bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.